Çocuklarınızla konuşun. Çocuklarınızın intihara varan streslerinin kesinlikle üstesinden gelirsiniz. Ben çocuklarla da konuşuyorum. Çocuk diyor ki bir deniyorum diyor. Annem babamın yanına gidiyorum diyor. <laughs> Oturuyorum mesela dizi izliyoruz diyor. Bunu yapmasınlar bence. Ha kurtulamıyorlarsa izlesinler tabii. Baba diyor ya da anne şimdi birlikte izleyelim diye odada, oturma odasında evde 45 tane televizyon olmuş artık. Her tarafta televizyon var.
Banyoda bile var artık.
Bir koridor eksik.
Evet.
Efendim. Biri aflıyor pufluyor, öbürü tıslıyor, yapıyor. Ama oradaki kişi onu severek izliyor.
Evet.
Dizileri hiç izlemeyin. Tavsiye etmem de. Onun hatırına tıslamayın. Mızırdanmayın. Onun hatırına. Sorun varsa dizi izlemede ve dizide sorun varsa orada söylemeyin. Bak orada çözülmez. Orada sadece kimin dizisini izliyorsanız, eşinizin mi, çocuğunuzun mu, babanızın mı? Onu kaybedersiniz. Orada tıslamak yok. Sonra konuşun yavrum ya ya da anne ya, ya baba ya, o diziyi değil de şunu izlesek diye sonra. Şimdi çocuk deniyor, annem babamla bir şey izleyeyim. Baba stres yapıyor, anne stres yapıyor. Bu gerizekalı şeyleri izleyip duruyoruz falan diye. Ben gidiyorum ya mutfağa falan. Sen kaybediyorsun çocuğunu.